Güneşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu bezelye yemeği nasıl yapılır bunu anlatacağım. 1 kiloya yakın patatesin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğruyoruz. 3 adet havucu aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Tencereye bir kaşık sıvı yağ ekledikten sonra yarım kilo kadar kuşbaşı doğranmış tavuk göğsünü yüksek ateşte 1 dakika kadar kavuruyoruz. Daha sonra kısık ateşte yarım saat kadar pişirmeye bırakıyoruz. Düdüklü tencereye kavurmak için 2 baş soğanı küp küp doğruyoruz. Tavuk soteler suyunu çekmesini beklemeden doğramış olduğumuz patates ve havuçları tencereye ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz havuçlar ve patatesleri haşlanana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Düdüklü tenceredeki soğanları kavurmak için 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Soğanları öldürdükten sonra 7 kaşık kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanlarımızı kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası ilave edip pişirmeye devam ediyoruz. Domates sosunu bir müddet pişirdikten sonra 1 su bardağına yakın soğuk su ilave ediyoruz. Tavuk sote yaptığımız tencereye patates ve havuçların pişimine yakın bir kaşık daha zeytinyağı ilave ediyoruz. Pişirmiş olduğumuz soğanlı domates sosuna yarım kilo kadar taze ya da dondurulmuş taze bezelye ilave ediyoruz. Üzerine 1,5 çay kaşığı kadar zerdeçal, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ilave edip pişirmeye bir süre daha devam ediyoruz. Şimdi 7 kaşık kadar zeytinyağı ilave ediyoruz ve bir süre daha pişirmeye devam ediyoruz.
Kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 litre kadar kaynar su ilave edip düdüklünün ağzını kapatıyoruz ve yaklaşık yarım saat kısık ateşte pişiriyoruz. Bezelyelerimiz pişti. Şimdi içerisine patatesli havuçlu tavuk sotelerimizi ekliyoruz. İçerisine bir kaşık tereyağı ekliyoruz ve bir avuç kadar da dereotu doğruyoruz ve yemeğimizi birkaç dakika daha kaynatıyoruz. Ve tavuklu bezelye yemeğimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Bu tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.